adam gel, gel biraz top oynayalım bu benim ama gel birlikte benim bu benim bu senin benim ne oldu benimki kafama attı çocuklar ne yapıyorsunuz top oynuyoruz bakın size ne getirdim Hadi alın. Gel buraya koyalım. Biraz daha top oynamayız. Biraz daha yeriz. Gel. Tamam çocuklar. Benim işim var. Tamam. Siz istediğiniz zaman onları yersiniz. Bakın ikisi benim. Çepiş. Daha top oynamak çok güzel değil mi? Evet. Yazı. Üstünde yıldız mı var? gel biraz uyuyalım. Toplarımızı bul bakalım. Gel yatalım. Sen burada yat. Ben burada tamam. yatayım. <laughs> <laughs> Çocuklar da uyumuş. Ah, burada ne var böyle? Abur cuburlarını burada unutmuşlar. Hemen onları alıp gideyim. Evet abur cuburlarını aldım çocukların. Şimdi bunları yerim. Ah, burada ne var? Topları da varmış. Bir tanesini alayım. Şunları ilk önce saklayayım. Ondan sonra diğer topu da alırım. Şöyle bırakayım. <laughs> Çocuklar uyandığı zaman çok üzülecekler. Acaba hangi topu alsam? Aa, şu topu kaçırayım bari. Alayım şöyle. Şimdi onlar uyandıkları zaman çok ağlayacaklar. Ha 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 evime götürürüm ben de topu. Bakayım başka bir şeyleri de var mı? Acaba dur bakayım bunlar uyuyor mu? Aa evet uyuyorlar. Hemen şuralara bir bakayım. Ay o da sanki. Biraz sessiz olayım. Başka neleri var acaba? Başka hiçbir şeyleri de yok ki. O topu da çok beğendim. Aldım. Şuraya da bir bakayım. Başka bir şey var mı? Ah, yok. Neyse, onları alıp kaçayım. Ada çok kıpırdar, başladı. Sanırım uyanacak. Of, ne kadardı, kadar da çok uyuduk ada. Gel biraz top oynayalım. Senin topun nerede? Kim almış topumu? Hadi. Tamam, gel sonra buluruz onu. Hadi at. Bu benim topum da. Tamam at. Hızlı hızlı. Wow! Şimdi sen aç. Koltuğa bindim. Abi gel abu yiyelim. Gel. Yeah. Çiğirli eldiven. Abur almış. Eldivenini unutmuş. Anne anne. Anne anne. Ne oldu çocuklar bana mı seslendiniz? Sihirli el gelmiş. Abur almış. Olamaz yine bir sihirli el geldi? İnanmıyorum. Abur cuburlarınızı da almış. Hayır kızım dokunma. Sihirli eldiven o. Sana bir şey yapar. Olamaz ya ne yapacağız şimdi? Bir tane topumuz da kaybolmuş. Olamaz. Onu da almış sanırım. Hadi gelin her tarafa bakalım. Burada mı? Yok. burada değil. Onlarda var. Voleybol topunu götürmüş. <laughs> ya olamaz çocuklar. Bu sihirler. Nereden geldi? İnanmıyorum. Sakın dokunmayın çocuklar. Tamam mı? Elime tamam. ufalım. Nereden oldu kızım? Sihirlerdi ve ne mi dokundun? <laughs> sakın bir daha dokunmayın kızım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.